Müşterilerin ürünlere daha rahat ulaşabilmesi için nasıl filtre özellikleri ekleyebileceğimizi kontrol edelim. Eğer paket özelliklerinize dahilse ürün özellikleri sekmesinden rahatlıkla ürünlere filtre ekleyebilirsiniz. Hemen ilk önce ayarlar, ek ayarlar sekmesi içerisinde ürün özellikleri kullanımının aktif halde olduğuna emin olalım. Evet, ürün özellikleri kullanımı şu an aktif. Paket özelliklerimize dahil değilse siz bu ekranı ne yazık ki göremeyeceksiniz. Ardından ürünlerin altındaki ürün özellikleri sekmesine girelim ve ekle butonuna basarak bir ürün özelliği tanımlayalım. İlk önce tanımlayacağımız ürün özelliğini nerede kullanacaksak en üst seviye olarak onu belirlememiz lazım. Ben şöyle bir senaryo üzerinden gideceğim. Ayakkabı ürünlerimde kullanılmak üzere materyal veya renk gibi tanımlar gerçekleştireceğim. İlk önce ayakkabı diye temel bir ürün özelliği açalım. Hemen sağ tarafında bulunan alt özellikleri butonuna tıklayalım ve ayakkabı özelliğinin içerisini doldurmamız lazım. Hemen ekle butonuna basalım ve kullanacağımız değerleri girelim. Ben materyal ve renk diye iki tane ekleyeceğim. İlk önce renk diye ekleyelim ve alt tarafında özellik tipi olarak tekil ve çoğul şeklinde iki tane ayrılan, aynı şekilde tekilin de kendi içerisinde iki tane ayrıldığı özellikler görüyoruz. Tekil ve çoğulun farkı şudur. Ekleyeceğiniz bir ürünün rengi kahverengi veya siyah olabilirse, yani bir kısmı kahverengidir, bir kısmı siyahtır. Bir ürün hem kahverengi hem de siyah olabilir. Böyle durumlarda çoğulu seçmek zorundasınız. Ama öyle bir ürün özelliği gerekir ki bir ürün ya siyahtır ya da kahverengidir. Böyle durumlarda da tekili seçmek zorundasınız. Bir saat satıyorsunuz ve kronometre olarak var ya da yok diyeceksiniz. Öyle bir ürün özelliği senaryonuz var. O zaman kesinlikle tekili kullanmak zorundasınız. Çünkü kronometre ya var özelliği seçilebilir ya da yok özelliği seçilebilir. O nedenle tekilli çoğulun farkını bu şekilde anlatabiliriz. Tekil de sadece kendi içerisinde ikiye ayrılır. Aşağı açılır liste ve seçenek listesi tipinde diye. Bu sadece görünümle ilgili. Temelde hiçbir özellik farklılığı yoktur. Ben renk olarak çoğulu seçeceğim. Çünkü ürünlerimin bazıları sadece kahverengi iken bazılarının kahverengi ve siyah karışımı olabiliyor. O yüzden çoğulu seçip ilerleyeceğim. Gönder butonuna basalım. Şimdi de renk değerinin içerisini doldurmam gerekir. Renk için ürün özelliklerine tıklayalım. Ekle butonuna basalım ve kahverengi diye bir renk ekleyelim. Hemen bir tane daha ekleyelim. Siyah olsun.
Şimdi tekrar geri dönüyorum ve rengin yanına materyal diye bir özellik daha ekleyeceğim. Burada da deri, suni deri ve su geçirmez diye 3 tane özellik tanımlayacağım. Bir ürünüm suni deriyken de su geçirmeyebilir, deriyken de su geçirmeyebilir. Yani aynı anda 2 veya 3 tane özellik seçebilirim. O yüzden bunu da çoğul olarak tercih edeceğim. Materyal için özellik değerine gelelim. Ekle butonuna basalım. Eklemeye başlayalım. Deri, suni deri, suni deri, su geçirmez diyelim. Bir tane daha ekleyelim. O da ayakkabının tipi olsun. Geri dönüyorum. Renk ve materyalin yanına ekle butonuna basarak tip diye bir tane özellik ekleyelim. Şimdi bunun içerisine de ben günlük ayakkabı, klasik ayakkabı, bot gibi değerler tanımlayacağım. Bir ürün hem bot hem günlük ayakkabı olmayacağını düşündüğüm için bu sefer bunu çoğul değil de tekil yapacağım. Hemen tekili seçelim. Gönder diyelim. Tip özelliğinin özellik değerine gelip içeriğini dolduralım. Ekle butonuna basalım. Bot diyelim. Tekrar ekle diyelim. Günlük ayakkabı diyelim. Hemen gönder butonuna basalım. Bir tane daha ekleyelim. Klasik diyelim. 3 tane eklemiş olalım. Şimdi bunları ürünlere tanımlamam gerekiyor. Çünkü bir ürünün bot mu olduğunu veya günlük ayakkabı mı olduğunu, renginin kahverengi mi, siyah mı olduğunu sistem bilemeyeceği için sisteme ürünler için bunları tanımlamam gerekiyor. Hemen ürünler menüsüne dönelim. Eklemiş olduğumuz ürünlerden ayakkabı ürünlerimize ilk önce ekleyeceğim bunları. O yüzden ara butonuna basarak buradan bir filtre verelim. Kategori olarak ayakkabı ve aksesuar olsun. Oradan da sadece ayakkabıları görmek istiyorum. Ara butonuna basalım. Ayakkabı ürünlerimiz geldi. Şimdi bunları ürün özelliği nasıl tanımlayabiliriz? Eklemiş olduğumuz ürünlerin sağ tarafında bulunan detaylı düzenle butonuna basarak bu ürünlere özellik tanımlayabiliriz. Hemen buradan ürün detayları sekmesine gelelim. Bakın ürün özellikleri diye bir alan açıldı. Buradan ürün özelliklerimizden ayakkabı alanını seçiyorum. Ayakkabıya ait özellikler karşıma geliyor. Benim bu ürünümün hemen bir fotoğrafına bakalım. Diğer sekmesine gelip bakın hem siyah hem kahverengi tonları var. O yüzden ben bu ürünümün rengini siyah ve kahverengi yapacağım. Ürün detaylarına dönelim. Rengi kahverengi ve siyah. Materyali deri ve su geçirmez. Tipi de bot.
Bakın aynı anda iki tane seçebildim. Çoğul olarak tanımladığım renk ve materyalde ama tekil olarak tanımladığım tip özelliğinde bakın aynı anda iki tane seçemiyorum. Sadece bir tane seçebiliyorum. Bu şekilde kaydedelim. Tekrar ürünlere dönelim. Bu sefer spor ayakkabı için düzenleme butonuna basalım. Ürün detaylarına gelelim. Ayakkabıyı seçelim. Hemen rengine bakacağım. Diğer sekmesinden fotoğrafımıza bakalım. Rengi siyah. Ürün detaylarına gelelim. Rengi siyah olsun. Materyali suni deri ve su geçirmez olsun. Tipi de günlük ayakkabı. Tekrar ürünlere dönelim. Kahverengi topuklu bir ayakkabımız var. Hemen düzenle butonuna basalım. Ürün detaylarına gelelim. Ayakkabıyı seçelim. Renk olarak kahverengi, materyal olarak suni deri, su geçirmez, tip olarak da klasik ayakkabı. 3 tane ürünümüze şu an ürün özelliği tanımladık. Şimdi bu nasıl gözükecek ona bakalım. Hemen site ön izlemesi için tıklayın kısmından web sitemizin ana sayfasını açalım. Ürün gruplarından ayakkabı ve aksesuara girelim. Buradan da ayakkabı kategorimize girelim. Bakın bu kategoriye girdiğim zaman eklemiş olduğum materyal, renk ve tip bu özellikleri ve altında eklemiş olduğum değerleri görebiliyorum. Artık müşterimiz hangi materyalde ürün istiyorsa, hangi renkte, hangi tipte ürün istiyorsa rahatlıkla üzerine tıklayarak onlara ulaşabilir. Mesela materyal olarak su geçirmez dediğim zaman sadece su geçirmez özelliğini eklemiş olduğum ürünler karşıma gelir, diğerleri gelmez. Su geçirmez ürünler arasında da kahverengileri istiyorsam kahverengiye tıklayabilirim. Su geçirmez ürünlerdeki kahverengi ürünler arasında da sadece botları görmek istiyorsam tıklayarak o filtreye ulaşabilirim veya eklemiş olduğum filtreyi tekrardan kaldırabilirim. Dikkat etmeniz gereken şu, eklemiş olduğum bu filtreler ana kategoride gözükmeyecektir. Bunu kapatalım. Tekrar ana sayfama gelelim. Ayakkabı ve aksesuara girelim. Bakın eklemiş olduğum filtreyi burada göremiyorum. Çünkü filtreler ilk ana kategoride değil, onun altındaki kategorilerde gözükür. Ayakkabı kategorisine girdiğimiz zaman ise bu filtre özelliklerini bakın rahatlıkla görebiliyoruz. Bu şekilde ürünlere ürün özelliği tanımlayıp filtre menüsünde, filtre bloğunda çıkmasını sağlayabiliriz. Eğer eklemiş olduğunuz özellikler bu şekilde bir filtre bloğunda gelmiyorsa hemen yönetim panelinizden ayarlardan ek ayarlara gelin ve ek ayarlarda ara kısmında filtre bloğu kullanımının aktif halde olduğuna emin olun. Eğer bu özellik pasif halde ise o filtre bloğunu göremezsiniz. Bunun aktif halde olması gerekir.
Bu şekilde de ürünlere ürün özelliği tanımladık ve filtre bloğunda, filtre menüsünde çalıştırdık. Bunları ayakkabı kategorimdeki ürünlerde kullanmak için eklemiştim. İstersem elektronik için ekle butonuna basarak elektronik diye bir özellik ekler. Onun altına işlemci, RAM gibi değerler tanımlayabilirim. Veya aksesuar diye bir özellik ekler. Altına saatlerimde kullanmak üzere kronometre, takvim, kayış tipi gibi özellikleri de tanımlayıp ürünlerimde rahatlıkla kullanabilirim.